Herkese merhaba. Bugün içli köfte yapacağız. Çok zor değil, sadece biraz uğraşlı, yapılamayacak bir şey asla değil. 2 su bardağı ince bulgurumu kabıma alıyorum. Kaynattığım suyum var. 1 bardak döküyorum üzerine. Ayrıca yarım su bardağına yakın tekrar dökeceğim. Tam yarım su bardağı yapmıyorum. Şöyle döktüm. Şimdi karıştıracağım. Biraz böyle karıştırıp üzerini kapatacağım ve bulgurun şişmesini bekleyeceğim. Bir 15-20 dakika kadar yeterli. Evet, ne yaptık? Bulgurumuzu ıslattık. O şişerken biz de burada yarım kilo kıymayı kavurmaya başlıyoruz. Neyle birlikte? Tabii ki 3 tane kocaman soğanla birlikte. Soğanları ister rendeleyin, ister benim gibi rondodan geçirin. Ve burada ne var? Tabii ki benim Oxo'dan aldığım harika, efsane aletim var. Kıyma kavurucu. Kıymam çok güzel kavruldu. Suyunu saldı ve çekti. Şimdi ne yapıyorum? Tabii ki karabiber ve tuz ekliyorum. Bunu damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. Tuzu da tabii ki. Şöyle. Ve böyle bir kase dolusu iri parçaladım, elimle parçaladım büyük büyük ki yerken dişe gelsin. Cevizlerim var. Cevizlerimi de ekliyorum. Ocağımı kapattım. Hala sıcakken kıymam. Şimdi bir yemek kaşığı şöyle tereyağı ekliyorum. Kıymanın sıcaklığıyla karıştırarak eriteceğim. Ve bir tatlı kaşığı da salça ekliyorum. Şöyle. Evet. Şimdi karıştıra karıştıra bunları da birbirine yedireceğim. Tereyağının da erimesini sağlayacağım. Ondan sonra tamamen soğumaya bırakacağım. Bu arada bulgurum yumuşadı. Suyunu tamamen çekti. Gördüğünüz gibi çoğaldı zaten, şişti. Şimdi ne yapıyorum? Bir tane küçük soğan rendeledim. Onu bulguruma ekliyorum. Evet, dış harcına. Biber salçam ve domates salçam var. Pul biber, karabiber, tuz ve kimyonu ilave ediyorum. Ve karıştırarak harcıma yediriyorum. Hemen bir yumurtayla geldim. Karıştırmaya devam ediyorum. Tamamen birbirlerine yedireceğim. Hatta bu esnada artık elimi kullanmaya başlayabilirim. Bu arada bir su bardağına yakın unum var ama tam bir su bardağı değil.
Bir su bardağını iki ölçü yaparsanız kullanabilirsiniz. Tabii ki bulgurunuzun cinsine göre de değişiyor bunun hamurunun toparlanması. Eğer çok böyle toparlanmayacak kıvamda bir hamurunuz olduysa un ilavesi ve su ilavesiyle daha fazla hamura dönüştürebilirsiniz harcınızı. Unumu ekledim. Şimdi birazcık daha ılık suyum var. Böyle bir ılık su, biraz ılık su, biraz un, biraz ılık su, biraz un. Hatta dilerseniz baktınız hiç toparlanmıyor, bir yumurta daha mutlaka kırabilirsiniz. Sürekli yoğuracağız bu şekilde. Biraz ılık su, biraz un ilavesiyle. Unu fazla abartmayalım tabii. Artık bulgurdan çıkıp iyice tamamen ekmek hamuru gibi bir şey olmasın. Bulgurun tadını alalım yerken. Tuzunu da bu arada kontrol edebilirsiniz. Tuz ilavesi de bu aşamada yapılabilir tekrar. Bakın ne yapıyorum. Avcumun şu kısmıyla eze eze bulguru tamamen eze eze yoğurmaya çalışıyorum. Bu biraz güç ve uzun süre isteyen bir işlem. Üşenmeden, yorulmadan, hatta evinizde güçlü biri varsa ona yaptırabilirsiniz bu işlemi. Bir 10 dakika kadar böyle yoğuracağım. Bakın yoğurdukça nasıl toparlandı ve hamur haline gelmeye başladı. Kabın kenarlarından çok rahat ayrılıyor ve toparlanıyor. Yoğurmaya devam ediyorum. Evet, her şeyim hazır. Hamurum tamam. Kıymam tamamen soğudu. Bakın donmaya ve birbirine yapışmaya başladı kıymalar. Bu şekilde iyice soğuyacak. Şimdi hamurumdan şöyle bir parça alıyorum. Ne kadar büyüklükte yapmak istiyorsanız o kadar alacaksınız. Ben böyle minik minik yapıyorum. Hoşuma gidiyor. Bir elinizle böyle sıkıştırarak hamuru dağılmasın diye, diğer elinizle de tek parmağınızı içine sokup oyuyorsunuz. Oyma işlemi yapıyoruz. Aldığımız yuvarlak hamur topunu oyuyoruz. Gördüğünüz gibi istediğiniz incelikte açabilirsiniz. Bakın incecik açtım hemen. Çünkü hamurum güzel oldu. İçine şöyle çok doldurmadan bastırarak sıkıştıra sıkıştıra kıyma koyuyorum. İyice böyle dibine bastıralım. Çok ağzına kadar doldurmuyorum çünkü kapanması zor olur. Ve hamurumu şu şekilde toparlıyorum. Yine bu sefer diğer elimle kenarlardan sıkıştırarak bakın.
Hamuru birbirine yapışmasını sağlıyorum ki pişerken dağılmasın. Hatta şu işlemle şu şekilde yapıyorum ben <laughs> aslında. Şöyle göstereyim. Şeklini de dışarıda yediklerimizle aynı olsun diye bu şekilde veriyorum ve içli köftem hazır. Evet, geldik en güzel kısma. Ne yapıyoruz? Yağımızı iyice kızdırdık. Bol derin yağda. Hemen kızan yağımıza yavaşça köftelerimizi bırakıyoruz. Hafif karıştıra karıştıra yavaş yavaş dağıtmadan pişmelerini sağlıyoruz. Pişirirken şöyle delikli bir kevgirle hafiften hafiften çevirmeye çalışın. Her yeri eşit derecede pişsin. Ne kadar bol yağ olursa o kadar güzel kızarırlar, dağılmazlar. Şöyle yavaşçacık almadan hatta çevirelim. Güzel güzel kızarsınlar. Evet, çevire çevire yavaş yavaş dikkatlice pişirdim. Rengi değişmeye başlayanları hemen alıyorum. Çok pişirirseniz çatlama yapacaktır. Şöyle bir kağıt havlu üzerine çıkartıyorum. Bakalım her yere eşit pişmiş mi hepsinin. Bakın rengi bayağı kahverengiye dönmeye başladı. Çok yakmayalım ki yanık tadı olmasın. İçli köftelerim harika kızardılar. Nar gibi oldular gördüğünüz gibi çıtır çıtır. Süper görünüyorlar. Kusursuz oldular. Bakalım içi nasıl? İçli köftelerim hazır. Harika nar gibi kızardılar ve çıtır çıtır oldular. Hemen bir tane tadına bakalım mı? Hangisini parçalasak acaba? Şuradan bir tane miniklerden seçeyim. Of of of, harika harika görünüyor. Oh, cevizi görüyorsunuz değil mi? İnceliği de görüyorsunuz. Çok güzel olmuş ya gerçekten. Hemen ne yapıyorum? Tabii ki bol limon sıkarak içli köfte böyle yenir biliyorsunuz. Yanında da maydanozla hemen yiyorum hemen. Oh, Çok sıcak hala. Harika olmuş. Bol cevizli. Kıyması çok lezzetli çünkü içine tereyağı da koyduk. Mutlaka bu tarifi deneyin ve fotoğraflarınızı bana yollayın.